Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda daha karşınızdayız. <clears throat> Bu videomuzda Granny oynayacağız. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım başlayalım. Normal moddan devam edeceğiz. Bir türlü bitirememiştik zaten. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayın ve açıklamalar kısmı ile ilk kartına koymuş olduğum YouTube kanallarına da abone olup like atıp yorum yazıp ve videolarını paylaşmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım başlayalım. Şu introyu geçeyim, ilk geçelim. Evet, skip'a bastım ve introyu geçtik. Tamamdır. Evet, oyunumuz başladı. Oyunumuz başlamıştır. Day one. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız. Yani bitiririz. Arabayla kaçmaya çalışayım arkadaşlar bu bölümde. Umarım kaçabilirsek de. Tabii. Bir dakika. Sensitivity niye kendisi sıfırladı ya? Hı. Tamam. Tamam. Boş. Boş. Aç kapıyı. Heh, arabanın ilk parçasını buldum. At aşağı. Lan geliyor. Buradan geliyormuş. Allah kaç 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 kaç. Kaç. O do dolaba bakmam lazım. Çekmecelere. Daha yeni açtım, göremedim ne çıktığını. Ben kendimi kıstıracağım. Arabanın bir parçası daha çıktı. Oh, kurtuldum. Burada ama bir şekilde ondan kurtulmam lazım. Tamam, gitti. Lan. Git başımdan. Evet, ses çıkardık. Çok güzel, bayağı bir ses çıkardık.
Gördü, kaç. Allah Allah Allah. Ha, görmemiş lan. Gördü sandım ben de. Tamam. Burada shotgun parçası var. Dur. Shotgun parçasını takmadan önce şu Granny'yi buraya çağıralım. Hop. Hemen binelim arabaya. Koş koş. Koş, sana hediye verdim. Hediye koydum oraya, git. Koş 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 koş. Koş. Hı. Hediyen orada, alırsın şimdi. Hı. Salak. Her şey kanıyor bu da ya. Ne biçim Granny'sin sen? Orayı açtık. Buradan bujiyi alalım hemen. Bir dakika boyunca baygın. Hemen her şeyi halletmemiz lazım. Bu arada shotgun'ı tamamlayacağım. Shotgun lazım olacak. Umarım tamamlarız. Evet, arabanın bir parçasını daha getirdim. Hop. Şunu kapat. İçeri gir. Shotgun parçasını al. Taktım. Şimdi shotgun parçasını daha getireceğim. Ondan sonra diğer parçaları aramaya çalışacağız. Hop. Hızlıca çıkalım hemen. Tamamdır. Bunu da aldım. Bu arada burada bir şey var mı? Yok. Tamamdır. İn buradan. Buradan eğilerek geçelim. Tamamdır. Hızlı davranalım ki çünkü Granny e, gelebilir yani. Bir dakika dolmuş olabilir. Annen gelmesin de. Hı, benzin. Hop. Benzini oraya attım. Oradan alırız. Burada bir şey yok. Şu an araştırıyorum arkadaşlar.
Tamam, shotgun parçasını buldum. Hemen shotgun'ı birleştirmeye gidiyorum. Hızlıca gidelim, hemen shotgun'ı birleştirelim. Nasıl Granny'i bayıltalım shotgun'la. Evet. Evet, ses çıkardık. Tamam. Bayıldı. Bir buçuk dakika boyunca aramızda yok. Hemen o yokken biz şu işlerimizi halledelim hemen. Şimdi şu tornavidayı attırmamız lazım. Yani yere düşürmemiz lazım. Tamamdır. Hop, aç şuraya. Tamam, tornavidayı aldık. Hemen şuraya girelim. Evet, şurayı açalım. Hop, at şunu. Padlock key mi? Püh. İşimize yarayan bir şey değil o. Çünkü kanalizasyon kaçışı için gerekiyor. Biz kanalizasyondan değil arabayla kaçacağız. Boş. İki numaralı şeymiş. Kutuymuş. Ha. Arabanın bir parçasını daha buldum. Hemen bunu da birleştirelim. Tamam. Wrench kaldı. Ondan sonra arabanın anahtarı ve ee, şey padlock key kaldı arkadaşlar. Mavi anahtar. Ondan sonra işimiz bitiyor. Special key burada. Ben şu mermiyi fullleyeyim. Allah. Dikkatli gidelim ki. Ben aniden, çık aniden önümüze çıkabilir bu. Hemen şuradan Special key'i alalım. Gel gel.
Ha, geliyor. Gel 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 gel. Geliyor. Buradan hemen yukarı çıkıyoruz. Hemen git orayı kır. Çabucak. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Ne yapıyorsun lan manyak? Kendi düşürdüğü tahtaları şey yapıyor ya. Bakıyor. Deli. Hemen şu tüfeği alayım da öldür, bayıltayım şunu.
Aşkım ne yapıyorsun?
Hemen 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 hemen.
Hı?
Hemen. Gel lan buraya.
Ne yapıyorsun sen?
Gel lan buraya. Lan. İşe yaramadı. Çık yukarı, çık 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 çık.
Çarpalım.
Oh, bayıldı.
Ben gidip bulaşık yıkayayım.
Tamam.
Erikleri dökersin buradan ha.
Tamamdır. Hemen at şunu şu aşağı. Buradan ne çıktı? Birenç çıktı. Tamam. Birenci de at aşağı. Tamam. Hop. Tüfeği al. At aşağı. Virenci de atalım aşağı. Hop. Tamam. Şimdi karşı tarafa geçeceğiz. İlk önce o tornavidayı almam lazım. Hemen aşağı ineyim. Hop. Bu arada böyle bug var arkadaşlar. Bilmiyorsanız yeni öğrenmiş olmuşsunuzdur. Ben de sonradan öğrendim bu bug'ın olduğunu. O dolabın üstüne bindi atladığınızda, atladıktan sonra yere atladığınızda ölmüyorsunuz. Ben de yeni öğrenmiş oldum. Yani bay, ayağınızı, ayağınız kırılmıyor. Al şunu. Safe key geldi bu arada. Kasanın anahtarı. Allahu Ekber. Hadi bakalım. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım Safe key'i kullanalım. Nasıl geldi lan hemen bu?
Bir dakika ya. Allah. Olmadı, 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 olmadı. Kaç, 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 kaç. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç. Hemen, hemen aşağı, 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 aşağı. Hop. Gel ulan. Tamam, şimdi oldu. Şu kasada ne çıktı ona bakalım hemen. Hemen kasaya gidiyoruz. Hemen kasa, kasa, kasa. Karkey. Karkey çıktı. Hemen bakalım Karkey'in, yani arabanın bagajının içinden ne çıkacak? Kırmızı anahtar çıktı çıka çıka. Hemen şu lan bir çekil. Gazı alalım. Hızlıca dolduralım şu benzini. Ondan sonra o wrench'le o e, arabanın o üst kapağını şey yapalım. Vidalayalım. At şunu. Sadece arkadaşlar mavi anahtar kaldı. Onu da bulursak tamam, kaçtık diyelim. Wrench'i nereye atmıştım? Ha, wrench burada. Bu arada görüntü bozukluğu olabilir arkadaşlar. Sorun neyden kaynaklı bilmiyorum. Onu bir şekilde çözmeye çalışacağım. Hemen hızlıca yapalım. Tamam. Bu da bitti. Şimdi sadece arkadaşlar e, mavi anahtar kaldı. Bir dakika dur, şu tüfeği alalım mı? Ne olur ne olmaz. Granny mranny gelir. Emi de dolduralım bunu. Mermisi yok. Bu yazı niye kaldı? Map I can use one of the planks. Bir yazı kaldı. <laughs> Bakalım. Ha, padlock şey var. Kod var. Hemen şuradan mermiyi alalım. Lan yine mi ya? Lan alamadım. Alamadım lan bu sefer. Ona. Çabuk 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 çabuk. O mermiyi alıp ona sıkmam lazım. Allah.
Tamam. Mermiyi alalım. Ay, tüfeği alalım da. Çünkü lazım bize. Allah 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 Allah. Dur şunun mermisini dolduralım da. Hafif sanki oyun kasıyormuş gibi oluyor ama sonradan düzeliyor. Evet, şuradan aşağı inelim. Arkadaş sadece mavi anahtar kaldı ya. Hop. Bu da boş. Heh, hemen şu kontrol diyor. Ne yapacağım ben? Bir dakika şuraya bakayım. Bazen buraya da bir şey koyuyorlar da boş. Hemen aşağı gidelim. Aşağıda e, kilitli kapı var. Ona açacağız. Tamam. Açtık. Bu tahta varmış ya. Başka bir şey yok. Şimdi ne yapacağız? Ne kaldı geriye? Şu örümceğin yanına gitmem gerekiyor. Tamam. Öldürdüm. Allah. Al şu kitabı al. Çabuk yukarı çık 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 çık. Bir dakika kaydı kontrol edelim de ne olur ne olmaz. Hala var, tamam. Kaldı lan orada orada. Açılsın. Hop, saldık direkt. Çayıra Granny'nin annesi, Granny'nin şeyini, kızını. Ben arkadaşlar burada videoyu durdurayım. Oraya düşsün, devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anahtarı düşürdü Granny'nin kızı. Alalım hemen. O yaptığım bug'ı bir daha yapacağım. Hop. Lan! Arkadaş direkt Granny'nin üstüne gittim ya. Granny'nin üstüne gittim. Ne biçim şey lan bu? Gelmiyor gelmiyor. Şimdi mi gelmeye başladı?
Onu şey yapmam lazım. Bayıltmam lazım tüfekle. Tüfekte mermi var. Mermiyi koymuşum ben. Onu bir şekilde bayıltmam lazım. Bu arada ikinci sandığı açacağız. Orada bir tane sandık bölümü var. Tamam. Bayılttım. Gel buraya anahtar. Hop. Bacağın kırılmış olabilir. Burada çark var. Hop. Eğil. Şuradan girişleri açalım biz. Tamam. Burası açıldı. Hemen hızlıca bir gidelim. Hemen yukarı çıkalım. Evet, yukarı geldik. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, Granny'yi bayıltıp şey yapmıştık. O e, Granny'nin çocuğundan bu Spider Key'i alıp basement'a kadar, yani kanalizasyona kadar inmiştik. Oradan şimdi asansörle yukarı çıktım. Bu winch handle'ı aldım. Şimdi buradan yukarı çıkacağım. Kaç. Kaçamıyorum. Ne yazık kaçamıyorum. Oh. Kurtulamadık. Lan kurtuldum diye seviniyordum ya. Kurtulamamışım meğersem. O tornavidayı de alalım arkadaşlar. Tornavidayı. O e, kapak ka, kilitli bir yer var. Orayı da açalım. Bakalım oradan ne çıkacak yani. Oradan da belki çıkabilir. Mavi anahtar. Allah'ım yarabbim ya. Ben onu gitti zannediyordum ya. Tüh.
Hop, hemen eğilelim. Tornavidayı al. Hop, atla. Hemen, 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 hemen. Lan eğil işte. Allah Allah. Heh, eğildik, tamam. Hızlıca hemen halledelim işimizi de. Bu manyak var burada da ya. Dur şunu hemen ben fırlatayım karşı tarafa da. Tamam, bu buraya gitsin. Onu oraya attım. Tornavidalı olan yeri de açacağım. Ne olur ne olmaz diye. Geliyor ya. Yokum ben burada. Yokum, git git. Ya ben burada yokum lan. Allah Allah. İşin gücün yok mu senin? Git başımdan. Şerefsiz. Hop. Hemen geldim. Evet. Buldum. Padlock'ı buldum. Asıl oraya gitmek sıkıntı işte. Heh, tamam. Tamam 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 tamam. Hadi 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 hadi. Oh be. Kapat lan şunu. Oh be. Al anahtarı. Ee. Aha, Granny'yi bayılttık arabayla. Ezdik onu. Hadi. Hadi. Alın. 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 Şerefsiz seni. Karşım işe sana. Burnu da yamuk lan bunun. Tipsiz.
Evet arkadaşlar, sonunda Granny'den kaçtık. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve i kartını koymuş olduğum YouTube kanallarına da abone olup like atıp yorum yazıp ve videolarını paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Mahmut Kaçar. Hoşça kalın. Görüşürüz.